Hamuzda sonuçta tekrardan bir video bu arkadaşlar. Bugün neyse beraber çok sonuna bir bir yani. Yine kim var başımızda? Vincenzo var yani bildiğiniz gibi. Vincenzo yani tepki çekeceğim yani. Mesela Vincenzo yani dünya bence en güçlü Benim fikrime göre yani. Neyse bu işte oyuncu keçit Allah ya yani, oyun değil de. Dümdüz keçit Allah. Hay ne ile acaba bu videosundan? Tam ekran eliyle. Oo bir kafa attı. Bir tane kafasını attı Vincenzo. Biliyor musun bu ola bu? Biliyoruz olmadı. Ha Vincenzo bezen doğru değil. Oho. Oğuz baba kafa atırdı. Oğuz. Oğuz. Yuh. Bence bu dünyanın en güçlü Free Fire oyuncusu diyorlar. Çünkü kompütörde oynuyor yani. Bence kompütörde. Adım nedir? Windows. Windows'de bir şey işaret var bilmem. Ben o işte kafam işe bak ya, bu kadar Allah. Şey... ne çok güzel oynuyor yani dostlar bunu da herkes bilir. Vincenzo bildiğiniz gibi dünyanın nez, en ama en delikli bonosu. Abi bunca da ha oyunu başlarım. hadi yani oyunu? Dur saçlardan bak güzel ya. Bin not gelsin yalnız. 1000 like gelse ya 1000 like diyorum. Dostlar hedefimiz 30 like yani hedefimiz bildiğiniz gibi 30 like gelse yani 30 like gelse yani şey çekeceğim ya havası yatı. E, bir youtuber da var Free Fire oyuncusu. Ya yani, ya yani, onu çekeceğim ya. Yani. yani hedefimiz 20 like'tı. Bu videoya 20 like gelirse olur. Video 10 da gelir. Neyse. Oh, tez tez 3 kilo var bu arada. Hala olursun. Hu. Kafa. Hu. Gördünüz mü kafayı? Biz pas atar. Hu. Gördünüz mü sen dünyanın gücü farklarından size. Eski bunun karşı kalmasını. Dezendo. Dırı dırı. Let's go. Bakalım hmm, hani gece. Bence Dostlar her hafta 20 like yani. Bu yüzden 20 like gelersen. şimdi her istediğin YouTube'u çekelim ya. Ben, ben belki abası çekildim yani. Güzel ya. <laughs> Uhu, donu Gördüz mü? Az canla qurtuldu. Necə? Çey? Haçan çəkəcəyik baxaq. Oho. 27 iyunda çıxım. Uf. Gördünüz mü nə elədi? Dəzsəndə olur, dəzsəndə. Qula kofa, asas kova yetəsə ağələk və bəli. Aha. Buraya düştü. Ama orada... Ohoo! Tamam geleceğim orada ölmeyeceğim. Yuh! Adamın kilini çaldı adam. Biliyorsunuz kilini çaldı. Oho ne bu? Hile dedim. Hile. Ama bir Hile. an hileye tepki çektim. Oynuyor. O, o kafa attı bir tane. A, ne unuttum? Uf, görüyorsunuz ne Profesyonel oynuyor Ağzım açık Allah, <laughs> Tabii lan ya. Bu ne kafa? Thompson, Thompson. Thompson kafa. Tabi yani. Thompson. Hmm, Thompson aldı eline. Ve bir şey Thompson da bitirir. He. Bilin, bilin, bilin. Yani yere düşen adamları Thompson da bitirir. Ya bayılmıyor ya. En çekileri en bir beş. Bildim. Oh, yes. O bir kafa. ...attım. Sonra bakın ne dedi? Bir gözler bir an kapattı. onu bu neyse kapatır, bilmiyorum ya. Ne kadar uzun gün yüzünü alsa şey demiş yani, adamlarım demiş ki, gün yüzünü alsa şey O değildi yani. Gün yüzünü hakiki... ...alsas yediği istedim. Dedim, lan kim yapsa lan be! Oğlum! adam en püpeş yedi yani. Geyon səkinə gülürdü. Ümumiyyətlə çəkşək şəhər yolu 15 şey də var onda. Bu. Şəhərdə bax ola, çək yetkinliklərini qaldırmasaydılar. Şəhər dostlar mağazadan almasaydı bomba kimi olardı yəni. Mağazadan alma almay qoşalar əli olaraq. Hə, asıl şey etkinliyə qoymaları ala. Etkinliyə qoşsalar daha olar yəni. Üç gün ya sus bu sefer o pulpal desinli var abi alıyorlar. E, etkinler koymuyorlar yani pompalı. yani nadir bir pompalı yani o nadir pulpalı Ya. Yani ben için nadir bir eşya da önce bir koymur. Çocuk arazim bir onda geldi yani. Yani böyle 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 yani oyunu bilen oynama ne yani etkinlik gelse herkes, herkes gel isteyen yani yani Asıl şey ya yani, elmas, yani. elmas istemezsin yani. Asıl elmas istemezsin Elantisine gel olsun yani Elmas istedi eğer Hiç kim olabilmez Bir ay iki günlükten kalıcı versen yani Adı 7 yedi günlük verse de Hiç çok da hoş gelmez Asıl rengi yani. yani çok güzel Ağla bir şeydi Ben 1800 yaşında yetkinliğe koysalar Ağla olar yani ama yani ben de bunu dinlem işte yani buradan ya yani, koysalar yani etkinliğe yakışıyorlar. 24 yani, saatlik yok 7 gün ya da kalacak. 2 üçünden birini koyarlar yani. koysalar Allah yani bir şey çeşitli de, bildiğiniz gibi nadir bir şey yakıma sahipti onun bence en yakışıklı silahıdır yani belki ikinci ikinci de yakışıdır yani Yəni Emirsyok şeysində desənər ki, istidir, yəni. İstəyirdi. Eskinliyə də qoysalar ağlı olar. Qarenada, Qarenada bənçə özü istəyərək qoymur. İstəmir, istəmir qoymaq yəni. Onu dəyişdimsə, bu Qarenada yəni Qarenada çıx fikirləşmir. Bəzən olmamıb. Birnə birnə etkinliklərlə qoyacaq demirlər. Mən ona görə də Qarena yəni heç kim fikirləşməsinə, alanlara hələ -həl olsun yani. Belə deyim. Yani. videomuz bu qədər dostlar. Like etməyin mənə çox sağ olun. Bay bay.